Sizi sadece kullanan erkeklerin yaptığı yedi şey var arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceklerim sayesinde oyunbaz erkekleri daha baştan itibaren net bir şekilde anlayacak ve sonraki süreçlerde kandırılmanızın da önüne geçmiş olacaksınız. Peki bu maddeler neler? Öncelikle şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Maddeler içinde söyleyeceklerimi tek tek değerlendirmek yerine hepsini bir bütün olarak değerlendirin arkadaşlar. Bir erkekte en az bu söyleyeceğim dört madde varsa sizi kullandığına dair net bir izlenim elde edebileceksiniz. Sakın tek bir madde onda var diye yanlış bir çıkarım yapmayın arkadaşlar. Çünkü ilişkilerde dönemsel olarak bazı yanlış anlaşılmalar ya da etki tepki meselesinden dolayı size verdiği bir tepkisel durum olarak değerlendirmek gerekiyor. Bunu da hatırlattıktan sonra videoya bir beğeni istiyorum. Rekor bir beğeniye ulaşalım ki daha çok kişiye ulaşmış olalım arkadaşlar. Bu videoyu da arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın ki çok önemli detaylara değineceğim. Maddelerin başlıklarına takılı kalmayın. Çünkü bugüne kadar anlatmadığım birçok önemli detaydan bahsedeceğim. Şimdi geçelim maddelerimize. Birinci maddemiz size her şeyi harika gösterme odaklıdırlar ve hatalarınızı kolay kolay söylemeyeceklerdir. Değerli arkadaşlar, bazı kadınlar özellikle erkeklerin sevip sevmediğine dair net bir şekilde emin olabilmek için başlangıçta erkeklerin ne kadar peşlerinden koşacağını ya da ne kadar kendileri için bir şey yapacağını ölçmeye çalışıyorlar. Ama kaliteli bir erkek ve sınırları olan bir erkek peşinizde koşulsuzca gezmeyecektir. Bu çok önemli bir detaydır. Elbette ki sizin onay verdiğiniz ya da hoşlandığınızı gösterdiğiniz ya da olabileceğine dair bir işaret verdiğiniz erkek sizin için bir şeyler yapabilir. Bunu kastetmiyorum. Ama hayır denmesine rağmen burada hala sizin için bir şeyler yapmaya çalışan, sizi ikna etmek için her şeyi koşulsuzca yapan erkekler sizi hem aldatma odaklı olacaklardır hem de o ilişkide siz onlara bağlandıktan sonraki süreçte sizi terk etme odaklı olacaklardır. Dolayısıyla bir erkeğin sizin için koşulsuzca bir şey yapması başlangıçta sizi yanıltmasın. Hiçbir şekilde hatalarınızdan bahsetmiyorsa, hoşuna gitmeyen hiçbir şey yoksa, hiçbir şeye karışmıyorsa, müdahale etmiyorsa bu erkeğin amacı sizin aklınızı çelmek, sadece sizi bir şekilde ikna etmektir. İkna ettikten sonra amacına ulaştığında da neler yapacağını bir sonraki maddelerde anlatacağım arkadaşlar. İkinci maddemiz sizi sadece maddiyatla ve her istediğinizi yapma odaklı davranarak etkilemeye çalışırlar. Bir erkeğin her istediğinizi yapmaya çalışması kötü bir şey mi? Evet. Çünkü sakladığı bir şey vardır. Bir erkek her şeye koşulsuzca evet diyemez arkadaşlar. Mutlaka olumsuz gördüğü ya da reddettiği şeyler olacaktır. Bu kişinin kendine duyduğu saygıyla da alakalıdır aynı zamanda. Burada oyun odaklı, kullanma odaklı olan erkekler sizin aklınızı başınızdan almak için maddiyat dair her şeyi koşulsuzca harcayacaklardır. Ta ki sizi etkileyip asıl amaçlarını elde ettikten sonraki sürece kadar. Tabii ki bazen maddiyatı olmayıp da sizi maddi olarak kullanmaya çalışan, cinsel odaklı kullanmaya çalışan erkekler de var. Tabii ki bunların ayrıntılarını diğer maddelerde söyleyeceğim ama burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey sizi koşulsuzca, Yani hiçbir isteğinizi reddetmeden doğrulamaya çalışması ve her şeye evet demesi. Bilirsiniz iki yüzlü insanlar her istediğinize evet derler ama çoğu şeyi ya yapmazlar ya da yüzeysel bir şekilde karşınıza çıkarıp sizi etkileme odaklı davranırlar ve arkanızdan da bir sürü iş çevirirler. Arkadaşlık ilişkilerinde olduğu gibi aşk ilişkilerinde de bu tarz konularda mutlaka tedirgin olmanız gerekiyor. Eğer tedirgin olmazsanız, sadece karşı tarafın sizin için yaptıklarına odaklanırsanız, aklınızı çelip sizi bulutların üzerine çekmeye çalışıyorsa birden o bulutların üstünden aşağı bırakılabilirsiniz. Burada da dikkat edilmesi gerekiyor. Üçüncü maddemiz, istediklerini alana kadar mükemmel gözükürler. İstediklerini aldıktan sonra tam tersi bir davranış tarzıyla size yaklaşırlar. Manipüle etmeye çalışırlar, ortadan kaybolurlar, sizi ayrılıkla tehdit etmeye çalışırlar. Sadece ben odaklı davranmaya başlarlar. Bu da ciddi bir sıkıntının olduğunu gösterir. En önemli maddelerden bir tanesidir arkadaşlar. Bu tarz erkekler git gel yaparak sizi kabahatli göstermeye çalışırlar. Eğer menfaati devam ediyorsa ona göre ayrı bir strateji ilerleyebilirler. Eğer ayrılığı isteyen oysa gittikten sonra tekrar geri dönüp dönmeyeceğini kontrol etmek için hikayelerinize bakması, numaranızı silmemesi, numaranızı silip tekrar eklemesi, çeşitli şekillerde kendini size hatırlatma çabaları gibi birçok detay tekrar geri dönüp dönmeyeceğini kontrol etmek için yaptığı şeyler olabilir. Tabii bu ilişkiye ve kişiye göre değişebilen bir süreçtir arkadaşlar. Dolayısıyla bu maddeyi tek başına değerlendirmemek gerekiyor. Dördüncü maddemiz, en başta tamamen sizin istediğiniz gibi bir kişiliğe bürünen erkek istediğini aldıktan sonra tek taraflı söylemlerle, tek taraflı isteklerle size yaklaşır ve isteklerini yapmadığınızda ya ayrılmayı, ya ara vermeyi, ya bunun gibi şeyleri gündeme getirerek sizi bir şekilde manipüle eder ve isteklerini yaptırmaya çalışır. Eğer yine de isteklerini yaptıramazsa sizden ayrılarak o süreçte sizin ona adım atıp atmayacağınızı kontrol etmeye çalışır ve adım atarsanız bundan sonraki süreçte size tamamıyla çıkar odaklı yaklaşmaya devam edecek ve her istediğinde sizden ayrılacak. Bazen dönmek isteyecek, geri dönecek. Hatta sizle arkadaş gibi olup sevgili gibi isteklerde bulunacaktır. Sevgililerin yaptığı şeyleri sizden talep edecek. Asla bana karışamazsın. Bundan sonra sadece benim dediklerimi yapacaksın. Ben ne zaman istersem o zaman buluşurum. Sadece ben istediğim zaman beni arayacaksın gibi söylemlerle size yaklaşmaya başlayacaktır. Beşinci maddemiz, başlangıçta tamamen isteklerinizi öğrenecektir. En ince detayları bile not edecektir ve aklına kazıyacaktır ve ona göre size davranacaktır. Bu size çok önem verdiği için yaptığı bir şey de olmayacaktır. Sürekli sürprizler yapacaktır. Sürekli en çok sevdiğiniz şeyleri yapmaya çalışacaktır. Sürekli arayacaktır, sürekli mesaj atacaktır, sürekli etkileyici hamleler yapacaktır. Siz de gerçekten sizi sevdiğini düşüneceksiniz ve kendinizi onun kollarına atacaksınız. Bu süreçten sonra da hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmadığını fark edeceksiniz. Artık sürprizler yapmamaya başlayacak, artık aramayacak, artık telefonlarınızı açmayacak.
Siz neden eskisi gibi değilsin dediğinizde size bir sürü bahane bulacak, manipülasyonlar yapacak, değerim bilinmiyor şeklinde bazı söylemlere girecek belki. Ve bunları yaptıktan sonra da yine kabahatlisi siz olacaksınız ve artık bunları yapmak istemediğini, artık soğuduğunu, ara vermek istediğine dair şeyleri sürekli olarak dile getirecek ve sonuçta gitgeller yine artacaktır. Altıncı maddemize geçmek istiyorum, çok önemlidir. Hiçbir zaman derinlik içeren davranışlarda bulunmayacaktır. Hep yüzeyseldir ve sadece ikna etme çabasındadır. Yaptığı şeylerin yüzeysel olduğunu nereden anlayacaksınız peki? Davranışlarında zaten bunu rahat bir şekilde gözleyebilirsiniz ve hissedebilirsiniz de aynı zamanda ama şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Başta da söylediğim gibi olumsuzluk içeren söylemlere girmeyecektir. Bir şeye kızdığınızda susacaktır ve sizi ikna etmeye çalışacaktır. Çoğu zaman eğer haksız da olsanız sizi yine ikna ettiğini gözlemleyebileceksiniz. Dolayısıyla burada sizi hep haklı hissettirebilecektir ve sürekli haklı olduğunuza dair söylemlerde bulunabilecektir. Kendisini çok fazla savunmaya ihtiyaç duymayacaktır. Yaptıklarını sürekli arttıracak ve hiçbir zaman olumsuz bir şekilde ona davransanız da yaptıklarından geri kalmayacaktır. Çünkü normal bir insan ne yapar? Bazı konularda yaptıkları eğer görülmüyorsa biraz kendini geri çeker, değil mi? O asla kendini geri çekmeyecektir. İstediğini elde ettikten sonra da bu yaptığı davranışların tam tersini yaptığını, sizi aşağıladığını, hiçbir isteğinize karşılık vermediğini, tamamıyla kaçıngan davrandığını, uzaklaştığını ve kötü davrandığını gözlemleyeceksiniz. Yedinci maddemiz çok önemli bir madde. Sizi etkileyene kadar sürekli olarak geleceğe dair ümitler verecektir. Daha ilişkinin başında çocuk sahibi olmak istediğinden, evlilik hayallerinden bahsedecek, sizi de bu hayallerinin bir parçası olarak gördüğünden, daha önce hiç kimseden bu kadar etkilenmediğinden bahsedecek, sürekli olarak bu hayal dünyasında bir yer verecek ve ciddi düşünüyormuş algısı oluşturacaktır. Bu süreçlerden sonra ona inandığınızda ve bağlandığınızda ve gerçekten istediğini aldığında da ortalardan kaybolduğunu göreceksiniz. Peki buradaki en önemli ayrıntı nedir? Hiçbir zaman sizi en yakın çevresiyle tanıştırmayacak, ailesiyle hiçbir zaman irtibatınız olmayacak ya da olsa da çok yüzeysel olacak ve arkadaş gibi tanıtabilecektir. Her zaman aileyle tanıştıran erkeği de önemli bir faktör olarak görmeyin. Çünkü bazen sizi arkadaşıymış gibi tanıtabiliyorlar. Tabi başlangıçta sizi kullanma endeksli hareket eden erkeklerin çoğu yakın çevresine almayacak, yakın arkadaşlarıyla tanıştırmayacak, ailesinin içine dahil etmeyecektir ki ileride sorun yaşadığınızda bunları herkesin bilmesini de istemeyecektir. Bu söylediğim yedi maddenin en az dördünü ilişkinizde gözlemliyorsanız çok önemli bir safhadasınız demektir arkadaşlar. Lütfen çok dikkatli olun. Koşulsuzca bir erkeğin sizi sadece etkileme odaklı davranmasına lütfen aldanmayın. Kaliteli erkeklerin her şeye koşulsuzca evet demeyeceğini, sizi etkileyebilmek için her şeyi yüzde yüz yapmaya çalışmayacağını, olumsuz taraflarını da gösterebileceğini ve sizin olumsuzluklarınızı da söyleyebileceğini mutlaka hesaba katın. Peki bu söylediğim yedi maddeden en çok hangileriyle karşılaştınız ve sonuç ne oldu? Yorum kısmında mutlaka fikirlerinizi belirtin arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi de aktif ederseniz bundan sonra yayınlayacağım videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.